Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere düğün büyüsünü anlatacağım. Düğün büyüsü işlerinizin birbirinden bağlanması ve tamamıyla haklarınızın kapanmasını sağlayan bir işlem. Eğer böyle bir işleme maruz kaldıysanız nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdın telefonda ekran görüntüsünü alın, bilgisayardan çıktısını alın ve evinizin etrafında güzel bir yere gömün. Bu yaptığınız işlem yirmi yirmi beş gün içinde size birçok şeyi olumlu hale getirecektir ve üzerinizdeki olumsuzlukları kaldıracaktır. Ama bunu yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşın. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye sorun. Üzerinizdeki büyüden tam emin olun. Ona göre bu işlemi yapın. Ercüment Hocam Instagram kanalı. Burada yazdığı gibi arkadaşlar. Bekliyorum. Merhaba kardeşlerim. Ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere evlilik büyüsünü anlatacağım. Evlilik büyüsü yapıldığında kişiler birbirine bağlanır ama bu büyü olduğu için aileye olumsuzluk ve sıkıntı verir. Bu yüzden büyüden uzak durun ve büyü yapmayın, yaptırmayın da. Bunu yapılmış olan büyüyü kaldırmak için nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı telefonun ekran çıktı, telefonun ekran görüntüsü alıp bilgisayardan çıktı alıp evinizde güzel bir yerde, yüksek bir yerde saklayın. yirmi yirmi beş gün içinde olumsuzluklar, problemler, sorunlar ortadan kalkacaktır arkadaşlar. Ama bunu yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bana yazıyorsunuz. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırabilir miyim diye bu sorunun nereden kaynaklandığını bulalım. Ona göre size yol gösterelim. Ercüment Hocam Instagram kanalından bana yazıyorsunuz arkadaşlar.